bin dokuz yüz yetmiş sekizden beri gayrimenkul geliştirme hizmeti sunan firmamız, arsa üretimi ve temini sonrasında yapılandırılacak projenin yapım sürecinden satışına kadar tüm aşamalarda hizmet sunmaktadır. Günümüze kadar binlerce konut üreten Şehir Yapı'nın temel ilkesi, ulaşılabilir fiyatlarla kaliteli üst segment konut üretmektir. Sürdürülebilirliği hedef alan Şehir Yapı, dün, bugün ve yarınlarımız için çalışmaya devam ediyor. yedi yüz elli sekiz bin metrekare konut üretimi, dört bin altı yüz yirmi metrekare otel konseptli yapı üretimi, otuz dört bin metrekare özel okul alanı üretimi, iki yüz yetmiş altı bin metrekare iş yeri üretimiyle gücünü üretim kapasitesinden alan firma.